Anam niye beni arıyor ya? Alo anne, ne oldu?
Oğlum, benim biraz işlerim var. Kardeşini de sana emanet ediyorum. Ona biraz bakar mısın?
Anne ben dışarıdayım.
E olsun. İşini hallet. Hemen eve git. Bekletme kardeşini.
Ya anne, o bana ne kötülükler yaptı, senin haberin var mı?
Olsun oğlum. O senin kardeşin. Hadi oğlum, bekletme kardeşini.
Tamam anne, bay bay. Al işte ya. Aga kötü haber. Kardeşimin geliyor. İşlerimizi hemen bitirelim gidelim. Sonunda geldi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abicim.
Oğlum bak, arkadaşlarım var. Hiçbir yaramazlık yapma lütfen, tamam mı? Şuraya otur. D S abi, misafirimiz var.
Kimmiş misafir?
Abi sen bu yamaça bir göz kulak olabilir misin?
Tabii ki de bakarım, hem de gözüm gibi.
Tamam ben gidiyorum. Görürsün aga birazdan. Benim kardeşim çok kötülükler yaptı ve çok yaramaz.
Sabah sabah kim geldi?
Teke.
Bugün ya sen öleceksin ya da ben öleceğim D S.
Sen öyle.
Pickle, çabuk çocuğu al.
Abi çocuk nerede?
Kardeşini kaçırdılar.
Seni paramla.
Abi vallahi param yok.
Gariban işte, ne yaparsın ki?
Kardeşim sandalyeyi getir. Let's go.
Abi ne yapıyorsun? Aa!
Sıkı tutun.
Abi sen manyamışsın.
Biz bu dünyada manyağız kardeşim. Uh-oh.